Merhaba, ben Can Ozer. Bu videoda size Amerika'nın New Mexico eyaletinde nasıl LLC şirket kurabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu işlemleri size kendi web sitemiz üzerinden göstereceğim. Videonun açıklama kısmında web sitemizin linkini bulabilirsiniz. Bu sayfada göreceğiniz üzere eyaletler yer alıyor. Burada en popüler 6 eyaleti görebilirsiniz. Biz burada New Mexico üzerinden gideceğiz şu an. New Mexico eyaletinde şirket kuruluşu için eyalete ödenen dosyalama ücreti 52 dolardır. Ayrıca New Mexico eyaletinde herhangi bir yıllık eyalet raporu ve eyalet raporu ücreti bulunmamaktadır. New Mexico eyaletinde bir şirket kurmak istiyorsanız ve şirketin isminin uygunluğunu kontrol etmek istiyorsanız web sitemizde bulunan burada şirket ismi arama bölümü var. Burada New Mexico eyalet web sitesi yazısına tıklarsanız eyalet web sitesi sayfasına yönlendirileceksiniz. Bu sayfada kurmak istediğiniz şirket ismini aratabilirsiniz ve şirket isminin uygunluğunu kontrol edebilirsiniz. Burada size New Mexico eyaletinde şirket kuruluş paketlerimizden bahsedeceğim. Standart paket ücreti 100 dolardır. Bu standart pakette bir yıllık yasal temsilci hizmeti, standart şirket adresi ve Employer Identification Number yani EIN numarasının başvurusunu içermektedir. Bu hizmetler bir şirketin aktif hale gelebilmesi için gereken minimum hizmetlerdir. Bunların hepsini 100 dolarlık pakette sağlıyoruz. 250 dolarlık yani Pro pakette ise FinCEN BOE raporu beyanı, ticari banka hesap açılışı desteği, PayPal ve Stripe hesap açılışı desteği, muhasebe yazılımı desteği ve New York şirket adresi hizmeti bulunmaktadır. Burada New York şirket adresi hizmetimiz her şirkete atanan özel unit numaralı bir adres içermektedir. Bu adrese gelen belgelerinizi teslim alıyoruz, taratıyoruz ve isteğiniz doğrultusunda istediğiniz ülkeye ve istediğiniz şehre kargoluyoruz. VIP paketimiz ise 500 dolarlık bir ücreti bulunmaktadır ve ITIN numarası başvurusu, satış vergisi kaydı, satış vergisi beyanı, yeniden satış belgesi yani Resale Certificate ve yıllık eyalet raporu beyanı işlemlerini içermektedir. Başvuru yapmak için web sitemizdeki fiyat paketlerinden birini seçin ve aşağısında bulunan hemen başvuru butonuna tıklayın. Ardından Stripe ödeme sayfası açılacak. Bu sayfada e-mail adresi, telefon numarası ve kart bilgilerini girerek ödeme yapabilirsiniz. Ödeme yaptıktan sonra bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Buradaki başvuru formunu doldur butonuna tıklayacaksınız ve açılan sayfadan başvuru formunu dolduracaksınız. Bize gelen başvuruları biz 24 saat içerisinde değerlendiriyoruz ve başvurularınızı kontrol ediyoruz. Ardından eyalete gönderiyoruz başvurunuzu. New Mexico eyaletinde şirket kuruluşu 3 iş günü sürmektedir. Siz de New Mexico eyaletinde şirket kurmak istiyorsanız web sitemiz üzerinden başvuru yapabilirsiniz veya merak ettiğiniz konular hakkında sorularınızı sormak istiyorsanız WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.